Anneleri rahatsız olduğu için yarın toplantıya iştirak edecekler. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Türkiye-İran İş Konseyi Başkanı Osman Aksoy Bey, İran Ticaret Odası Yönetim Kurulu Üyesi Cemili Bey, İranlı ve Türk değerli iş insanları, hepinizi Maltepe'de Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dünyadaki en eski imparatorlukların, en uzun imparatorlukların ev sahipliğini yapmış iki ülke dostluğundan bahsediyoruz. İki kadim dostluktan bahsediyoruz. Birisi İran İslam Cumhuriyeti, diğeri ise Türkiye Cumhuriyeti. Asırlardır aynı coğrafyada yaşıyor olmamıza rağmen bu coğrafyada deyim yerindeyse etle tırnak gibi birbirimizi anlayan, yakın ilişkiler geliştiren, tüm zorluklara rağmen, bütün zorluklara rağmen bu köklü dostluğu başkalarının oyunlarına gelmeden günümüze kadar getirebilmişiz. Bu vesileyle geçmişten günümüze kadar yöneticiliğimizi yapan, devlet adamımızı yapan, bu ilişkileri kuran başta siyasilerimize ve sivil toplum örgütlerimize, iş insanlarımıza buradan bir kere daha teşekkürü bir borç biliyorum. Tabii ki modern devlet kurumlarının temelleri kadar ticari ilişkiler de önemli. Zaten bugün ve yarın sanıyorum siz değerli iş insanları iki ülke arasında bu iş hacmini nasıl daha fazla geliştirebiliriz, nasıl daha kalıcı hale getirebiliriz, miktarlarımızı nasıl daha çoğaltabiliriz, bunu tartışmış olacağız. Takdir edersiniz ki yaklaşık yüz altmış milyon her iki ülkenin toplam nüfusu yüz altmış milyonu buluyor. Bu yüz altmış milyon insanın bir araya gelmesiyle birlikte, ortak projelere imza atmasıyla birlikte aşamayacağımız hiçbir engel yoktur. İran İslam Cumhuriyeti tüm emperyalist baskılara rağmen, kotalara rağmen, ambargolara rağmen ayakta durmuştur ve deyim yerindeyse kendi yağında kavrulmasını başarabilmiştir. Bu İran toplumu adına, İran halkı adına yakışabilecek onurlu bir eylem diye düşünüyorum. Özellikle de ülkelerimizin menfaatlerini koruyacak, ülkelerimizin menfaatlerini koruduğu gibi komşu ülkelerimizdeki Bu coğrafyaya da aynı şekilde dostluk elini uzatacak, ticari elini uzatacak, kültürel elini uzatacak, sosyal elini uzatacak projelerle de halklarımızı bir araya getirmiş olacağız ve daha güzel bir coğrafyada, barışın üstün geldiği bir coğrafyada, birilerinin bizi birbirimize kırdırdığı bir coğrafyada değil, tam tersine kenetlendiğimiz bir coğrafyada anti-emperyalist bir duruşu sergileme zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Asırlardır süregelen bir dostluktan bahsettim. Evet, kolay değil. Çok uzağa gitmeyeceğiz. Bundan kırk beş elli yıl önce Batı Avrupa'da ülkelerin birbirini nasıl kırıp döktüklerini çok yakından tanıdık. Nasıl soykırımların altına imza atıldığını tanıklık ettik ve gördük. Ama bir şeyde de gıptayla bakıyoruz. Geçmişinde yaşanmış olan olumsuzlukları elinin tersiyle bir tarafa iterek dünya devi olabilmelerini de alkışlamak gerekiyor. Bugün eğer Avrupa Birliği'nin lokomotifini o ülke sürdürebiliyorsa burada bizim oturup düşünmemiz gerekiyor. Biz neden öncülük yapamıyoruz? İlmin ve bilimin, tekrar söylüyorum, ilmin ve bilimin coğrafyasında yaşamamıza rağmen biz bilim insanlarımızı ve ilmimizi ne yazık ki ülke sınırlarımızın ötesine taşıyamamışızdır. İşte bu iş konseyi, bu çalışma, bu sempozyum, özellikle de çağdaş bir Anadolu kadını olan Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde gerçekleştiriyor olması beni son derece onurlandı. Bütün İranlı dostlarıma ayrı ayrı şükranlarımı arz etmek istiyorum efendim. <clears throat> Burada iki gün boyunca çeşitli sempozyumlar gerçekleştireceksiniz. Maltepe tüm İranlı kardeşlerimizin, İran'dan Türkiye'ye gelen kardeşlerimizin bir ikinci evi olarak görülmesini özellikle hasreten ifade etmek isterim. Neden? Çünkü biz de Maltepe Belediyesi olarak bundan birkaç yıl önce İran'a gittik. İran'daki bazı ilçelerimizle kardeş kent protokolü imzaladık. İran'daki kültürü bu çatı altında Türkan Saylan Kültür Merkezi'nde şimdiki Sayın Başkonsolosumuz da zaman zaman katıldığı, diğer başkonsoloslarımızın da geldiği çeşitli sergiler ve etkinlikler yaparak İran kültürünü mümkün olabildiğince Türkiye'deki dostlarımıza da tanıtmak için gayret sarf ettik. Çünkü çok iyi biliyoruz ki insanların kafasındaki en büyük soru ön yargı sorunudur. Ön yargı. Bu ön yargı Çin Seddi gibi beyninizin içinde durur.
Bu ön yargılardan arındığımız zaman inanın ki hiçbir güç, hiçbir baskı, hiçbir ambargo bizi etkileyemez. Bu duygularla, bu duygularla öncelikle sempozyumumuzun başarılı geçmesini temenni ediyorum. Bu sempozyumun gerçekleşmesinde emeği geçen arkadaşlarıma huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Anadolu'da bir deyim vardır. Ev sahipleri fazla konuşmaz. Sadece merhaba demek için kürsüye geldim. Yolunuz açık olsun. Ehl-i Beyt yardımcınız olsun diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.